Şimdi eldiven kullanmak oldukça önemli bir konu ve benim de çok hassas olduğum bir konu. Eldiven sadece takan kişiyi korur. Lütfen bu slogan gibi bir cümle olmalı. Eldiven sadece eldiveni takan kişiyi korur. Doğru kullanılmazsa çevre için aksine bulaştırma kaynağıdır. Aksine bulaş kaynağıdır. Eldiveni uzun süreli işlemlerde bir kere elimizi yıkadıktan sonra bir kere eldiveni giyip o işlemi tamamlayana kadar elimizde eldivenle kalıp işlem bittikten sonra eldiveni tıbbi atığa atıp sonra elimizi yıkayabiliyorsak bu eldiveni kullanalım. Yoksa kısa süreli işlemlerde ne gibi? Alışverişe gittik, markete gittik veya para sayıyoruz. Çok kısa süreli bir işlemde parayı kirli olduğu için eldiven giydik elimize paraya değmemek için. Peki sonra o eldiveni hemen çıkartacak mıyız? Çıkartabilecek miyiz? Eğer bunu yapıyorsanız mükemmel ama muhtemelen o eldivenle siz çalıveren cep telefonunuzu elleyeceksiniz veya ortak kullanılan dek telefonu elleyeceksiniz veya çarşıya gittiğinizde hemen çantanızı elleyeceksiniz ya da cüzdanınızı elleyeceksiniz. İşte bunlar bir yerdeki mikroorganizmanın sizin elinize taktığınız eldivenle başka bir yere taşınması anlamına gelecek. Yani aslında hijyen için taktığınız eldiven aksine bir bulaş kaynağı olacaktır. Bu yüzden elinizi su ve sabunla yıkayın lütfen. Bahsettiğim durumlar haricinde özellikle de sağlık çalışanları dışındaki kişilere diyorum, eldiven lütfen takmayın.